Anlat bakalım şaşkın ördek, ne rüya gördün sen? Ne gördün bugün rüyanda? Kaplan mı? Kaplan ne yapıyordu? Kaplan ne yapıyordu Mustafa Uğur?
Çıkıyor.
Ne yapıyor?
Çıkıyor.
Kaplan neredeydi?
Biri kokularını arıyor.
Neyi alıyor?
Biri kokularını arıyor.
Alıyor.
Hı.
Abo, başka ne gördün?
Bir de su aygırı.
Su aygırı gördün rüyanda.
Bir de kaplan su aygırı gördüm.
Kaplan, su aygırı, başka? Fil de gördün mü?
Hı.
Fil de vardı. Sen hayvanat bahçesine mi gittin yoksa rüyanda? Şaşkın ördek seni. Sen neler gördün? Zürafa da gördün mü? Zürafa uzun mu böyle, kocaman mı?
Hı.
Aa, peki aslan nasıl?
Ya.
Aslan ne diyor?
Ya ya.
<laughs> Aslan rüyanda öyle mi diyor?
Hı.
Peki kaplan ne diyor?
Ya diyor.
<laughs> Kurt?
Bu.
Oo, uğuluyor mu kurt? Aa, kurt var mıydı hayvanat bahçesinde? Ayı var mıydı ayı?
Şimdi buraya geldiler.
Buraya mı geldiler? Hayvanat bahçesinden kaçtılar mı yoksa? Neredeler? Şaşkın ördek bak şurada olabilir mi? <gasps> Şaşkın ördek. Arkanda olabilir mi?
Orada.
Böcekler geliyor. Senin böceklerin nerede? Şaşkın ördek. Arkadaşlar, Mustafa Uğur'un rüyasında hayvanat bahçesi gerçek mi oldu acaba?
Anne.
Efendim anneciğim?
Orada sesler geliyor.
Oradan mı geliyor sesler? Geliyor mu yoksa? Fil mi geliyor, zürafa mı, böcek mi? Hangisi geliyor? Dinozorlar mı geliyor yoksa? Dinozor var mı hayvanat bahçesinde yoksa dinozorlar kendi ülkesinde mi olurlar? Dinozorlar kendi ülkelerinde yaşarlar değil mi Mustafa Uğur?
Ah.
Peki oradan geliyor mu?
Ne?
Sessiz mi olalım? Bizi bulamasınlar. Saklandın mı sen? Saklandın mı?
Rüyada aslan fil diyor.
Aslan ne diyor rüyada?
Aslan fil seslerini.
<gasps> Yanımıza mı gelecek acaba?
Aslan filini.
Karınları acıkmış galiba. Hemen kapıyı kilitleyelim. Eve gelemesinler, tamam mı?
Nerede bile?
Geldi mi? Ne yapacağız peki? Nereye saklanacağız? Nereye saklanmamız lazım acaba şaşkın ördek? Ne yapalım?
<gasps> Çok korktum ben. Hemen saklanalım ve bir tane nasıl gönderebiliriz acaba? Hemen onu göndermenin yolunu bulalım. Artık gelmiş. Bir çözüm üretmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Nasıl gönderebiliriz? Hemen polisi mi arayalım? Yoksa hayvan barınağını arayıp hayvan barınağından kaçtıklarını ihbar edelim. Sonra onlar gelip alsınlar. Olur mu? Biz de bu sürede süre kazanmaya çalışırız. Tamam mı? <gasps> Şaşkın ördek, ne yaptın sen?
Nerede?
Geldi mi? Hemen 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 arayalım. Telefonun nerede senin?
Geldiler.
Geldiler mi? Ne yapalım peki? Çözüm yolu bul. Mustafa Uğur, hemen çözüm yolu. Kapıyı mı kapatalım? Kapat kapat, giremesinler. Heh.
Kapıyı açmaya çalışıyor.
<gasps> Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Ne yapacağız? Hemen arıyorum. Hemen tuşları çevirelim. 1, 2, 3. Hemen. Hemen çevirelim tuşları. Polise de haber verelim. Polise nereden haber verebiliriz? 112 üzerinden haber verebiliriz.
Telefonumu unuttum.
Evet. Evet, hemen ihbarda bulunalım. Hemen bulunalım, gelip alsınlar.
Telefonumdan arıyor.
Telefonu orada mı bıraktın? Ne yapacağız şimdi? Gidip alalım hadi.
Anne.
Günaydın anneciğim.
Anne.
Ne oldu? Rüya mı gördün sen?
Anne.
Ne gördün? Anlat bakalım.
Anne.
Efendim anneciğim. Ne rüya gördün? Hadi Mustafa Uğur rüyasını anlatsın bize. Rüya görmüş. Mustafa Uğur, sen ilk defa bu saate kadar yattın. Şaşkın ördek. <laughs> Şaşkın ördeğim. Hadi bakalım Mustafa Uğur, rüyanı anlat, ondan sonra kahvaltı hazırlayalım. Hadi bakalım şaşkın ördeğim. Mustafa Uğur, ne rüya gördün anneciğim? Hadi bize anlat bakalım. Anlat bakalım. <laughs> Mustafa Uğur geri rüya görmeye gitti galiba arkadaşlar. Mustafa Uğur, koş buraya.